Did somebody, did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love.
Sınavın kopyalarını çalacağız. He? Babaannesinin kulak memesinde Tofaş'la drift attığımın evlatları bana niye söylemediniz? iki üç sim dökerdim kendime, hazırlanırdım sürtükler. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Kız valla otur otur pusim kaşındı.
Nerede lan bu?
Anacım yok hiçbir yer.
Pusim yorulmuş keşalıklar, bu kopyayı bugün bulamayacağız. Kalkın yasaklı arşive gidiyoruz. Bayburt'un yasaklı ruhlarına soruları sorup çıkacağız, bu kadar. Tamam o zaman dönüşelim simli kuzikeriler. Woohoo! Nurçıban, mangalda kuşbaşı perisi.
Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi?
Fadime, Bağcılar perisi.
Yok dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi.
Gülşişe, at hırsızı perisi.
Nuri Nurani Şemmame buke Berfu barani Dosmame buke.
Şehriban, halaybaşı perisi.